Mete ile ne yapacağız? Bu kömürlü ütü nasıl çalışır? Şimdi Mete merak ediyor, onu göreceğiz. Evet. Mete gel bakayım yanıma. Şuraya gel. Önce sobamızı açtık.
Çocuklara yaparsa öğretmiş yapar. Bir yere kesildiği zaman.
Gor dediğimiz işte gor, köz, kaynarı, onun küçüğü. Önce onu sıcakmaya çalışacağız.
Bayağı tehlikeli.
Sanki ateş gibi yakıyor ya. Oh. Böyle kömürlü ütü dediğimiz ütümüze közümüzü, kaynar közümüzü koyduk.
Eskiden elektrik yok.
Şimdi kapağını da kapattık. Sobanın da kapağını kapatıyoruz. Şimdi ısı çoğaldı. Şimdi bakıyoruz Mete.
Oo, ısınmış mı? Oo, bayağı
Birazdan
Ütü mü yapacağız? Ütü hazır.
Mete, gömleklerini, pantolonlarını getir.
Oo.
Bak.
Evet.
Vay vay vay.
Ütü ısındı.
elini şöyle yaklaştır.
Yaklaştır bakalım.
Aman değmesin.
Isınmadı tam olaraktan. Altı ısındı ama. Sonra ne yapıyoruz böyle? Kıyafetlere böyle <clears throat> bu şekilde böyle ütü yapıyoruz.
Vay.
Masraf.
Şimdi elini şuraya tut gel. Ütüyü aldığım yere tut.
Sen yapsana şöyle.
Isıtmış mı?
Eskiden biz de böyle elektrik yakmadan.
Ama şimdi buna el tutulmuyor. Bu şekilde böyle. Önceden ütü böyle yapılıyordu.
Babaannemler falan kullanıyor mu?
İşte inanmazsan gel bak.
Bilmiyorum eskiden ne.
İçindeki közü. Gördün mü bak? Hala ateş.
Eski terziler bundan bunlar.
Ama tabii yakıcı. Bu şekilde böyle ütümüzü yaptık. Öğrendin ütüm nasıl yapıldığını 100 yıl öncesinde.
Aslında ben biliyordum.
Biliyordun ama böyle uygulamalı görmedin. Okuldaki arkadaşlarına da anlatırsın bunu.
Hmm.